Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Tabi videoları çektikten sonra dönüp düzenliyorum. Düzenlerken tekrar tekrar izliyorum. Yanlışlarımı düzeltmeye çalışıyorum. Orada çok güzel bir yere yakaladım videonun ortasında. Şimdi oradan bir on saniye kesip videonun başına alıyorum. Lütfen burayı çok iyi izleyin, çok iyi dinleyin. Bakın.
İşte bu kumar. İşte bu kumar. O yüzden ne yapıyoruz? Kumar oynamıyoruz. Kumar oynamamak için ne yapıyoruz? Kaldıracımızı düşürüyoruz. Bakın elli var, yirmi beş var, on var. Maksimum ona getiriyoruz. O bile fazla.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? O bile fazla. Videonun ortasından sonrası çok zevkli olmuş gerçekten. Burayı başa aldım ki önemli yeri yakalayın diye. Lütfen ortadan sonrayı, bu kısımdan sonrayı da izleyin. Çok güzel şeylere değiniyorum çünkü. Evet, videoyu düzenlerken böyle bir çekim yaptık. Şimdi videonun başından itibaren devam ediyoruz. Şimdi başına geçiyorsunuz videonun. Biraz karıştı ama olsun, devam edin siz. Şimdi kaldıracın, yüksek kaldıracın ben kumar olduğunu söyledim durdum. Kimse bana inanmadı. Şimdi bunu bu SnapEX borsası sayesinde uygulamalı olarak göstereceğim. O yüzden bu SnapEx'i çok seviyorum. Ee, siz de lütfen aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten abone, üye olur, kaydolursanız çok sevinirim buraya. Şimdi neden e, kaldıracı? Çünkü burada çok net görebiliyorsunuz. Yani ne işe yarar, nasıldır olduğunu hep net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bir bakalım. Bakın marj kısmı gördüğünüz gibi Ethereum üzerinden göstereceğim bu arada size. Mesela Ethereum yüz doksan dört dolar görüyorsunuz değil mi? Öyle. Şimdi beş dolarlık ben işlem yapacağım. Bak marja beş yazdık, tamam mı? Bak sadece beş dolar yatırıyorum. Bak kaldıracımı ne yaptım? yüze aldım. yüzde yüz kaldıraç. Müthiş bir şey. Ama bu yüzde yüz kaldıraç ne demek oluyor biliyor musunuz? Direkt marjı beş ile çarp. beş dolarım var ya, hesabımda beş dolarım var. beş kere yüz, beş yüz. beş yüz dolarlık bir Ethereum alıyorum. Ya da satıyorum. Ama işte SnapEX burada çok güzel bir şey yapıyor. Sadece kullandığın marj üzerinden kaldıracını değerlendiriyor. Normal borsalarda, Forex'te, Morex'te tüm borsalar hep şey yapar. Dikkat edin. E, tüm paran üzerinden, yani bakiyen neyse, atıyorum hesabında bin dolar var ya, benim şu an yüz dolar var. Ne kadar varsa yani onun üzerinden size şey yapar, işlemini yaptırır. Ama burada öyle değil. Burada marjını kaç girersen o. Tabi marjı full girersen, yani yüz dolarım var ya, buraya da ben yüz var diye hesabımda yüz girersen tabii ki komple şey üzerinden olur.
Bakiyen üzerinden olur ama bu, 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 bu gördüğünüz marj beş giriyorsun. beş üzerinden. Yani bunda sadece marjı kaybedebiliyorsun. Ne sayesinde? Stop loss ve take profit sayesinde. Şimdi onların da ne kadar faydalı ve önemli bir şey olduğunu burada hemen sizlere göstereceğim. Şimdi girdik ya, yüz, yüz dolar diyelim. Ben, benim yüz dolarım var bakiye. yüz dolarlık da işlem yapıyorum. Marj. Marjım da yüz dolar. Hepsiyle işlem yapıyorum kardeşim. Kaldırıcı da yüze bastım. yüz kere yüz kaç yüz? on bin mi yapar işte? on bin dolarlık Ethereum'u çakıyorum ben yüz dolar sayesinde. Ama bakın ne yapıyor görüyor musunuz? S L'yi yüz doksan ikiye şey yapmış. Ve düşüremiyorsunuz. Bak. Düşmüyor. Yani yüz doksan ikiden hayır canım yüz doksan iki nedir ya? yüz doksana düşsün dersen kabul etmiyor. Niye kabul etmiyor? yüz doksan iki bakın limit. Çünkü yüz doksan üç buçuk yüz doksan dört ya şu an. yüz doksan dörtten yüz doksan iki buçuğa gelince bir buçuk dolar Ethereum düşünce senin yüz dolar zaten eriyecek kardeşim. Beklenen kar da aynı şekilde bak ileriye koymuş. Gördünüz mü? doksan dörtten doksan sekize çıkınca dört dolarlık bir kar seni iki yüz dolarlık bir getiri sağlayacak. Yani burada riski görebiliyor musunuz? Ya şu, şu riski görebiliyor musunuz? Getiri tarafına herkes odaklanıyor ama şu S L kısmını görüyor musunuz yani? Paranın yüzde doksanını kaybediyorsun. Bu ne demek ya? Bir buçuk dolar düşerse Ethereum. Ethereum ha şurada iki dakika içerisinde düşer bir buçuk dolar. <laughs> yüz doksan iki idi, tak bir dakika sonra yüz doksan bir oldu. İşte bu kumar. İşte bu kumar. O yüzden ne yapıyoruz? Kumar oynamıyoruz. Kumar oynamamak için ne yapıyoruz? Kaldıracımızı düşürüyoruz. Bakın elli var, yirmi beş var, on var. Maksimum ona getiriyoruz. O bile fazla. Ben, ben isterdim ki burada iki kaldıraç olsun, üç kaldıraç olsun. Hani tamam kaldıracın da zevkini tadalım ama <laughs> yüzde yüzle böyle zevk tattırırlar adama yani. Kumar oynamayalım arkadaşlar. Bak yüzde on bile riskli. yüzde onda bile bak ne yüz yetmiş sekiz dolara kadar düşebiliyor. Yani marjın dayanabiliyor. O gene iyi hani. Oradan on üç on beş dolar Ethereum düşmeyebilir gibi. Ama bu bile tehlikeli. O yüzden hem kaldıracı düşük tutuyorsunuz hem de ne yapıyorsunuz? Şöyle on dolar en fazla, yani şeye göre, bakiyenize göre. Benim bakiyem yüz dolar ya. Ya on dolarlık işlem yap, on beş dolarlık, yirmi dolarlık işlem yap. Ha kardeşim bin dolar bakiyen vardır. Tamam yüz yap, iki yüz yap.
Ama ne yapalım? Her bir işlemde bakiyemizin yüzde onunu, yüzde on beşini geçmeyelim. Bu birinci kural. İkinci ve en önemlisi de şu kaldıracı düşük kullanın kardeşim. Bak gidiyorsunuz orada YouTube'da falan var kanallar bir sürü. Ee, üye oluyorsunuz böyle kaldıracı bilmediğiniz şeylere, videolara. Ondan sonra giriyorsunuz. Bakiyenizin tamamı üzerinden bir kaldırıyorlar sizi yüz kat. Hop indiriyorlar ondan sonra. Hepsi silinip süpürüyor. Ha bak burada hem işi öğrenin hem kayıp yapmayın ya. Ben şuradan yüz dolar bakiyem var. beş dolarlık işlem yapıyorum kardeşim ya. yüzde beşini kullanıyorum bakiyemin. Tamam mı? on x'te kaldıracım var. Ne oldu şimdi? Bak en düşük kaldıraç seçtik. E, zarar dört dolar kardeşim. yüz yetmiş sekize düşerse Ethereum buradan dört dolar gitti. Güle güle. Ne yapalım? Olur da iki yüz otuz ikiye çıkarsa on dolarımı alırım. Ha düşür kardeşim ya. dört dolar mı istiyorsun? Düşür bunu iki yüz dörde falan düşür. Al mı şurayı? Düşür şurayı. Karını al. Al iki yüz yaptım al. Al. Bunları tabi destek dirence göre yapıyorsunuz ha. Bak iki yüz olunca da on dolarını alıyorsun. Bu kadar basit kardeşim ya. Öğrendiniz mi şimdi bak. Aman unutmayın. Kaldıraç kumardır. En düşük neyse onu yapıyoruz. on bile fazla burada. Ama on iyi, ideal. O yüzden ne yapalım? Marjımızı düşük tutuyoruz. Ama yüz dolar bakiyem varsa beş dolar. on dolar. Durumuna göre kardeşim ya. Zenginsindir. on bin dolar bakiyem vardır. Ne yaparsın? on bin dolarda bin dolarlık işlem yaparsın. yüzde onu kadar. O da ne yapar? Kaldır onunla. E, on bin dolar. Zaten bakiyen kadar işlem yapmış oluyorsun. Valla bu videonun çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Lütfen beğenin. Aşağıya yorumları da yapın. Bakın hep zarardayız, görüyor musunuz? Ama ne olacak? Düşük zararlara üç dolar, beş dolar. Karım da ona göre olur. üç dolar, beş dolar. Marjım bu arada varlığım yüz kırk üç dolar imiş. yüzde aslında da bakın böyle kar yapa yapa on dolar, dört dolar çıktı kırk üç dolara. Ben bile anlamadım yani. Ay dolmadan nereden kazandım kırk üç doları? Çözemedim yani. Böyle düşük yaptığınız zaman kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hem işi öğreniyorsunuz hem kazanıyorsunuz. Ama kumara vurdunuz mu, hırsa vurdunuz mu, ha, yarıyorlar sizi kardeşim. Alıp paranızı götürüyorlar ya. Yapmayın böyle, uyanık olun. Bu dediğim nasihatleri lütfen tutun. Haydi görüşmek üzere.